Müslüman yatıp uyumaz. <clears throat> Müslümanın uyuma saati bile belli. Sünnete göre söylüyorum yani. İşi bitirdik mi biz yatalım seviyoruz. Bayram tatillerimizi bile plaj tatiline çevirdik. Halbuki bayramda tatilde ne yapacağız? Sıla-i rahim yapacağız yani. Eş, dost, akraba, fakir, fukara, öyle değil mi? <clears throat> Ama ve lakin her şeyimiz bozuldu. Peygamberimiz ne buyuruyor aleyhissalatü vesselam? İki günü birbirine eşit olan, denk olan ziyandadır buyuruyor. Ne demek bu? Yani iki gün içinde dün ve bugün arasında ilmi bir fazlalığın yoksa, amelde bir fazlalığın yoksa, cihatta bir fazlalığın yoksa, efendime söyleyeyim, vatana millete hizmette bir faydan fazlalığın yoksa ziyandasın diyor Resulullah Aleyhisselam. Şimdi böyle bir dini tembellik, yoksulluk, efendime söyleyeyim cahillikle itham edebilir misin? Bu problem kimin problemi? İslam dininin değil, Müslümanların problemi. Müslümanların getirildiği hal. Nereden geldi peki bize bu hal? Batı'dan geldi. İslami değerlerimiz elimizden alınınca biz neyle yaşıyoruz iki yüz yıldır? yüz yıldır değil ha, ben hep buradan çatıyorum ama mesele yüz yılla bitmiyor. bin sekiz yüzden beri, bin yedi yüz elliden beri, hele ki bin sekiz yüz otuz dokuzdan beri şu ülkede yapılan dini tahribatı bir ele alsak ağlarsınız, ağlarsınız. Yani öncesi de var bunun. Kanuni'den sonra başladı. Necip Fazıl öyle söyler. Çökünme, bozulma Kanuni'den sonra başladı. Ama yavaş yavaş oldu ve çok güçlü olunca ilk bir üç yüz yıl anlaşılmadı ne oluyor diye. İlk bir üç yüz yıl ulan çöküyoruz möküyoruz falan, çok büyük bir güçtük. Ama bin yedi yüzden sonra çok afaki çıktık ortaya. Hele ki bin sekiz yüzden sonra. Ya bin sekiz yüzden sonra devletin kademelerinde neredeyse Müslüman yok, Türk yok. Hepsi Sebatay, hepsi dönme, hepsi mason, hepsi gizli bilmem kim yani. Şimdi tek tek size elimde belge olduğu için söylüyorum, bilgi olduğu için söylüyorum yani. Size öyle isimler sayarım, masonluk belgeleriyle beraber yayınlanıyor yani. Dini boza boza bu hale geldiler. Dini kültürümüzü, dini anlayışımızı boza boza. Sonra ne oldu? Müslümanlar miskin, tembel, çürük, çarık. İslam dini tembellikten, cahillikten. Halbuki İslamiyet inkişafı emreden, iki günü bir olanın ziyanda olduğunu anlatan bir peygamberin dinidir İslam dini. İslam dini tembellik kabul etmez. İslam dini miskinlik kabul etmez. İslam dini Kur'an'da emir var. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bir işi bitirdin mi? Git yenisine başla. Yatıp uyu demiyor Allah. Git yatıp uyu demiyor. Bitirdin mi bir işi? Hemen yenisine başla.
Başka bir şeyde devam et. Yahu ne kadar güzel bir söz var. Cahil dostum olacağına alim düşmanım olsun demiş ya büyüklerimiz. Ama bakın Müslümanlara bugün cami cemaatimize, ki bizim Türkiye'mizin ana cemaat kademesi cami cemaatidir. Kur'an okuma oranımız kaç?